Gençler selam, ben Deniz Emre Polat, Bilgi Sarmal Matematik yazarlarından. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. 11. sınıf matematik dersinin ilk konusu AYT matematiğin en baba konularından trigonometrinin konu anlatımına başlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki size güzel bir sürprizim var. Referans kitabımız Bilgi Sarmal Etkileşimli Trigonometri Fasikülü. Bütün işler kitap evlerinde bu kitabı bulabilirsiniz arkadaşlar. Özenle hazırladık arkadaşlar. En ince ayrıntıya kadar düşündük. Tabii ki ben size bir sürpriz yapacağım. Bu kitabın konu anlatım kısmının PDF'ini de açıklama kısmına yükleyeceğim. Ama tabii ki matematik biliyorsunuz konu anlatıldıktan sonra soru çözüm işidir. Biz bu kitabın konu anlatımından sonra soruların testlerini özellikle hazırladık arkadaşlar. Her şeyi düşündük sizin için. Lütfen ama lütfen kitabı alıp bize destek olabilirsiniz. Bilgi Sarmal gerçekten bu konuda efsane bir iş çıkarttı. Yazar kadrosunda ben de varım arkadaşlar. Zaten logomuzu da görüyorsunuz. Gelin hemen konu anlatım kısmına başlayalım ve gerçekten pişman olmayacaksınız. Ben bunun garantisini size veriyorum. Yoklamaları alıyoruz arkadaşlar. Derse katılanlar tiki aşağıya atıyor. Hocam derse katıldım. Notlarımı aldım. Çözümlerimi sizinle birlikte yazdım. Söylediğiniz notları, püf noktaları da ekledim hocam. O iş bende diyorsun ve trigonometri serüveni başlasın.
Hemen gelin sahnemizi çevirelim. Bir muhteşem üçlü istiyorum. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi önce açının tanımıyla başlayacağız. Sonra ise yönlü açıyı göreceğiz. Arkadaşlar başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine biz açı adını veriyoruz. Şimdi burada iki tane kelime geçiyor. Birisi ışın kelimesi, ikincisi birleşim kelimesi. Biz matematikte birleşimi bu sembolle gösteriyorduk arkadaşlar. Işını ise başlangıç noktası olduğu için, bitim noktası olmadığı için, yani burada bir parantez yazmıyoruz. Bunu ise ışın olarak adlandırıyoruz. Burada ne var arkadaşım? Bir BA ışını var. Bir de BC ışını var. İşte bunun birleşmesiyle oluşan açıyı sen 3 farklı şekilde gösteriyorsun. Birisi ABC, CBA ya da B köşesi şeklinde. Gelin hemen onları da yazalım. Birincisi ABC. Geldim yazdım, şapkasını koydum. Sonra CBA yine aynı şekilde ve en son olarak sadece B köşesi olduğu için şöyle B şeklinde yazabiliyorum. Bu açının tanımı. Ama biz ne yapacağız? Yönlü açıyla ilgileneceğiz. Hemen geldik aşağıya doğru indik. Bakın arkadaşlar, açıların köşesi etrafında başlangıç kenarı var, bitim kenarı var ve biz buna iki farklı yönle gidebiliyoruz. Hemen geldik, bir tane saat çizdik arkadaşlar. Şöyle bir saatimizi çizdik ve düşünün hemen şurada normalde kaç olsun saat? Tam 3 olsun. Şöyle 3 oldu. Biz bunu belli bir zaman ilerlettikten sonra 4 olduğunda ne yapıyor? Bu saat şu yönde ilerlemeye devam ediyor. İşte biz buna saat yönü deriz. Bak, saat yönü. Geldim hemen şöyle yazdım. Ve saat yönü matematikte Eksi olarak kabul edilir. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Ama sen burada güzel insan ne yaptın diyelim ki saat 3 değil de 1 olsaydı. Ne yapıyorsun? Bu sefer şu yönde gidiyorsun. Saatin yönünün tersi yönde gidiyorsun. Biz bunu hemen şöyle gösterelim. Saat yönü tersi diye yazalım. Bunu ise matematikte pozitif yön olarak kabul ediyoruz. Lütfen ama lütfen, çok ama çok önemli bir şey. O zaman saatin dönme yönünün tersi pozitif yön. Şöyle geldim hemen yazdım. Saatin yönü ise bakın saatin yönü ise negatif yön olarak anılır güzel insanlar. Şöyle bileceksiniz. Peki açıların her zaman bir başlangıç kenarı var, bir de bitim kenarı var. Baktığın zaman burada size sarıyla göstereceğim. Şöyle BC benim başlangıç kenarım. Okun başladığı yer bak burada başlamış yukarı doğru gidiyor. Ve bitim kenarında ne yapalım? Maviyle gösterelim. O zaman başlangıç kenarı hangi ışın? Tabii ki BC ışını. Geldim yazdım. Peki bitim kenarı neresi? Tabii ki BA kenarı. Yönlerini de hemen bulalım. Bakın biz şu an burada yani şu yönde gidiyorum. Ne yapıyorum? Saatin yönünün tersinde gidiyorum. Bak aynı buradaki gibi saatin yönünün tersi. İşte biz bunu ne kabul ediyoruz? Pozitif yön olarak kabul ediyoruz. Geldim pozitif yön dedim. Tamam mı canlarım? Bunun yönü. Şimdi geldik buraya. Hemen yine başlangıç kenarını sarıyla gösterdim. LM. Bitim kenarını tabii ki maviyle gösterdim. LK. Dikkat edin, saatin yönünde gidiyor. Saatin yönü nasıl bir yöndü? Negatif yön. Gel bunları şimdi buraya yaz. Başlangıç kenarı LM. Geldim yazdım. Bitim kenarı LK. Tamam. Ve yönümüz tabii ki negatif yön olarak geçiyor. Bunları yazdık. Şimdi gelin bunları sorularda görelim. Hemen birinci sorumuz. Yukarıda verilen ABC yönlü açısının başlangıç kenarını, bitim kenarını, yönünü belirtiniz. Nerede başlamış ok? Bak ok burada başlamış ve burada bitmiş. O zaman senin başlangıç kenarın BA. Geldin hemen yazdın. Bu başlangıç kenarı. Yazdık. Tamam. Sonra gelin bitim kenarında yazalım. Bitim kenarı da BC. Şöyle. Bu da bizim bitim kenarımız. Tamam. Şimdi yöne bakalım arkadaşlar. Ne yapıyor bu yön? Hemen şöyle göstereyim bak. Saatin tersinde gidiyor. Saat yönü neydi? Şöyle bak. Bu saat yönü. Anlaştık mı? Bunun tersi olan yön ise bu saat yönünün tersi pozitif yön. Buradaki yönümüz güzel insanlar ne olmuş? Saat yönünün tersi olduğu için pozitif. Geldim. Yön olarak da hemen şöyle iki nokta üst üste yapalım. Pozitif yönlü. Geldik bunu yazdık canlarım.
Olay bundan ibaret. Tekrar söylüyorum. Senin elinde bir tane saatin var diyelim. Şu yön hemen gösteriyorum. Saat yönü eksi. Bunun yönünün tersi ise artıdır. Burada saatin dönme yönünün tersi olduğu için pozitif yön dedik. Geldik şimdi örnek 2'mize. Aşağıda yönlü ABC açısı verilmiştir. Tamam. Güzel insanlar, buna göre ABC açısının ifadelerinden hangileri doğrudur? Nerede başlamış? AB'de başlamış. O zaman başlangıç kenarı BA'dır ifadesi doğru. Bitim kenarı BC'dir. Evet, nerede bitmiş? Bak burada bitmiş. Ve bunun ismi de BC'dir. Bu da doğru mu? Evet doğru. Yönü pozitiftir. Bak dikkat et. Hemen bir saat çizdin. Sen eğer ki saat yönünde gidiyorsan, bu bak farkında mısın? O yönde gitmiş. O zaman bunun yönü negatif yöndür. Burada ise pozitif yön demiş. 3 yanlış, 1 ve 2 doğru. Cevabım 1 ve 2 gelecek güzel insan. Şimdi geçtik açı ölçü birimlerinden ilkine, dereceye. Biz dereceyi göreceğiz bugün. Bir sonraki dersimizde de radyanı göreceğiz. Şimdi elinde diyelim ki bir tane şöyle çemberin var güzel insan. Sen bu çemberi ne yapıyorsun? 360 tane eş parçaya ayırıyorsun. Şu an ayırmam imkansız ama ne yapalım? Şöyle gösterelim arkadaşlar. 360 tane eş parçaya ayırdım. Düşünün burada böyle nokta nokta yapalım. 360 tane parça var. Ve bunların merkezi şurası ya. Şuradaki açılardan bir tanesine biz bir derece adını veriyoruz. Anlaştık mı? Bir tam çember yayını 360 eş parçaya böldükten sonra her bir yayı gören merkez açı, merkez açı neresiydi? Tabii ki burası. Biz buna 1 derece deriz. 1 derece denir. Ve sembol olarak da arkadaşlar 1 üzeri tabii ki yıllardır bildiğiniz derecenin sembolü budur. Şimdi 1 derecenin 1 bölü 60'ına, bak 1 derecenin 1 bölü 60'ına 1 dakika denir. Şöyle yazdım. Ve sembol olarak 1 üzeri tek çizgiyle gösterilir. Ve zaten hatırlıyor musunuz? Biz 1 dakika normalde ne diyoruz? 60 saniye diyoruz. O zaman 1 dakikanın 1 bölü 60'ına, yani bunun 60'ta birini alırsan 1 saniyeye ulaşırsın. Ve sembol olarak 1 üzeri 2 çizgiden oluşuyor. Birinci mevzu bu. Şimdi gelin dönüştürmelerde kullanacağınız yerler. Yani buradaki tanımlar evet önemli mi? Önemli ama en çok şunu yapıyorsunuz. 1 derece diyorsunuz ki 60 dakika. 1 dakika 60 saniye. Bunları yazdım. Anlaştık mı? 1 derece o zaman ne oldu? Güzel insan 60 dakika. Sen burada bunu da saniyeye çevirirken ne yaparsın o zaman? 3600 saniye dersin. Lütfen önemli. 1 derece neymiş? 60 dakika 3600 saniyeymiş. Onu gelin şöyle yazalım. 1 derece geldim.
60 dakika 3600 saniye dedim. Bunu ne yapıyorsun? Adın gibi bilmek zorundasın güzel insan. Şimdi gelelim hemen sorumuza. Ölçüsü neymiş? 5 derece 24 dakika 32 saniye olan açının ölçüsü kaç saniyedir? Zaten şu saniye, buna dokunmuyorsun. Sen sadece şu ikisini çevireceksin. 5 ile 24'ü. O zaman 5 dereceyi saniyeye çevirirken 5'i ne yapacağım? Tabii ki 3600 ile çarpacağım. Niye? Şunu öğrettim sana. 1 derece neydi? 3600 saniyeydi. O zaman geldim 5 ile 3600'ü çarparsam ne gelecek? Tabii ki 18.000 gelecek. Bunu geldim yazdım. Şimdi 24 dakikayı saniyeye çevireceğim. Ben şunu biliyordum. 1 dakika 60 saniyeydi. Yani dakikayı saniyeye çevirirken 60 ile çarparsın. O zaman 24 çarpı 60. Burada ne gelecek? Tabii ki 1440 gelecek. Bak buna dokunmuyorsun. O zaten saniye. Şimdi ne yapacaksın? Hemen 18.000'i şöyle yazacaksın. Sonra onun altına 1440'ı yazdın ve en sona da 32'yi yazdın. Taraf tarafa topladın. 2, 7, 4, 9, 1. Cevap 19.472, yani D şıkkı. Geldim örnek 4'üme. Burada ne yapmış? Burada iki tane açı vermiş. Bunlar tabii ki derece, dakika, saniye türünden. Bunların bir toplamını bul diyor. Bir de farkını bul diyor. Gelin hemen yapalım. Bak 47'yi yazdım derece. Sonra 24 dakika. Sonra 32 saniye. Burası da 29 derece 51 dakika 48 saniye. Şimdi burada ne olacak güzel insan? Şunu öğreneceksin. 1. Burada 32'den 48 çıkmaz. Biz giderdik komşuya bir onluk alırdık. Burada ise 60 alıyorsun. Sen her seferinde 60 alıyorsun. Sebebi 24 dakikadaki sen şu 1 dakikayı şöyle alsan 23'e artı 1 desen ve bu 1 dakikanın ne olduğunu biliyorsun? 60 saniye olduğunu biliyorsun. İşte buraya 60 koyuyorsun. O zaman buraya 60 koyarsan bak maviyle yazacağım ki karışmasın. Bura 92. Bunun da bir tanesini aldım. Burada 23 oldu. Mevzu bu. Şimdi 92'den 48'i çıkaralım güzel insanlar. Ne oldu burası? 12'den 8 çıktı. 4 burada kaldı. 8 burası 44 oldu. Şimdi dikkat. Önce çıkartmayı yaptım. Niyeyse demek ki zor olanı yapıyoruz. 23'ten 51'i çıkaramayız. Yine geleceğiz. Buradan bir tane 60 alacağız. Ben bunu bu sefer ne yapıyorum? 60'ını aldım. 46 yaptım. Burayı ise güzel insan 83'e çıkardım. Bak 60'ı ekledim. 83'ten 51 çıkarsa Tabii ki güzel insan ne olacak? 3'ten 1 çıktı, şurası 2. Burada da 32'si geldi. Şimdi burada ne kaldı? 46. 46'dan 29 çıkarsa da tabii ki ne gelecek? 17. O zaman cevabı ne geldi? 17 derece 32 dakika 44 saniye. Zor olana başladık. Bak tekrar gösteriyorum. Burada ne yapmıştı? 24'ten 51 çıkmaz dedik. 32'den 48 çıkmaz dedik. Burada hep komşudan gelip artı 60 alırsın. Artı 60 alırsın. Adın gibi bileceksin. Şimdi geldim toplamaya. Toplama çok basit. Hemen gelin gösterelim. 47, 24, 32 ve yine aynı şekilde 29, 51, 48. Tabi basit diyorum ama bir ince ayrıntısı da var. Geldim şuraya. 48, 32 daha ne yapar? Tabii ki 80 yaptı. Şimdi bunu yazdım. Böyle bir yazalım. 24, 51 daha ne yaptı arkadaşlar? Burası da 75 yaptı. 47, 29 daha ne yapar güzel insanlar? Orası da 76 yaptı. Ama bizim böyle bir gösterim şeklimiz yok. Yani dakika ve saniye 60'tan fazla olamaz. O zaman sen bunun 60'ını alacaksın. Burası 20 olacak. Yan tarafa bu sefer 1 vereceksin. Bak buradaki 60'ı aldığın zaman saniye yan tarafa o 1 dakika olarak geçer. Burası 76 oldu. Şimdi hocam 76, 76 derecede sıkıntı yok ama dakikada yine 76 olamaz. Bu sefer yine buradan bir 60 alacaksın. Burası 16 olacak. Burası bu sefer 77 olacak. 77 derece 16 dakika 20 saniyede cevap gelecek. Olay bu şekilde. Bak tekrar söylüyorum. Sonuç 60'tan büyük olamaz. Sonuç 60'tan büyük olamaz. Sonuç 60'tan büyük olabilir. Bunların 60'ını aldım, yan tarafa 1 ekledim. 60'ını aldım, yan tarafa 1 ekledim. Mevzu bu. Geldim hemen örnek 5'ime. Şimdi burada arkadaşlar ne var? Geometride bildiğimiz bizim M kuralımız var. Burada paralellik gösterilmiş güzel insan. Burada BC dik CD, yani şuradaki açımız 90 derece. Şu açının ölçüsü istenmiş. Geldim ben buraya hemen X yazdım. Şimdi canım benim şuraya da aslında Y yazalım. Hemen özelliği hatırlayalım. Şu M özelliğini hatırlıyor musunuz? Şunu. Ne yapıyorduk? Sol tarafa bakanların toplamı sağ tarafa bakanların toplamına eşitti. Yani X ile Y'nin toplamı 90 derece. Peki X'i arıyorum. Y ne? Y tabii ki şuradaki o kötü sayı 48 derece 37 dakika 53 saniye. Burada 90. O zaman ben ne yapacağım? 90 dereceden tabii ki şu ifadeyi 48 derece 37 dakika 53 saniyeyi çıkaracağım. Şimdi burada şunu bileceksin. Bak parçalamayı çok iyi bileceksin. 90 derecem var. 90 dereceyi 89 derece artı 1 dereceyi de 60 dakika şeklinde yazabilirsin.
Peki hocam ben 89 dereceyi artık yazdım. 60'ı 59 derece yazsam artı 1 dakikayı da, pardon 59 derece dedim. 59 dakikanın 1 dakikasında 60 saniye olarak yazsam olur mu? Olur. O zaman ne oldu? Senin aslında 90 derece dediğin ifade buna eşdeğermiş. Bak tekrar söylüyorum. 90'daki 1 dereceyi aldım, yana 60 dakika olarak koydum. Sonra 60'daki 59'un 1 dakikasını aldım, yan tarafa 60 saniye olarak koydum. O zaman ben ne yapacağım şimdi? 89 derece 59 dakika 60 saniyeden kimi çıkaracağım? 48 derece 37 dakika 53 saniyeyi çıkaracağım. Çıkaralım. 60'tan 53 çıktı. Tabii ki burası 07. Geldim iki çizgisini koydum. 59'dan 37 çıktı. Burası 22. Geldik onu da koyduk. 89'dan 48 çıkarsa da tabii ki 41 derece geldi. Olay 41 derece 22 dakika 07 saniye güzel insanlar. Geçtik hemen örneğimize. Bu sefer tam tersi işlem yapıyoruz. Bakın elinizde diyelim ki 3 derece var. Sen bunu saniyeye çevirirken 3600 ile çarpıyorsun. Geldin hemen 3 çarpı 3600'den ne oluyor burası? Diyelim ki şurası 108 gelir. 2 sıfır da koruz. 10.800 saniye yapar. Biz bu sefer tam tersini yapacağız. Buradan buraya geleceğiz. Yani elimizde saniye var, dereceye döneceğiz. Bu sefer önce ne yapıyorsun? Tabii ki 3600'e bölüyorsun. 3600'e bölerek içinde kaç derece olduğunu bulursun. Gelin başlayalım. O zaman 13.724 saniyeyi ne yapacağız? 3600'e böleceğiz. Kaç defa var? 3 defa var. Zaten çarptık. Bak burada 10.800 geldi. Çıkaralım arkadaşlar. Şurası 4. Şurası 2. Canlarım burada ne kaldı? 137'den 108 çıkarsa da ne gelecek? 29 mu geliyor? Evet 29. Şimdi burası artık derece. Tamam mı? Daha da bölünmez bu. 2924 3600'e bölünmez. Burada bitti. Peki hocam bura dereceyken şuranın sembolü ne? Unutma sen saniyeden saniye çıkarttığın için buranın sembolü şu an saniye. Şimdi 2924 saniyenin kaç dakika olduğunu bulacağım. Saniye dakikaya çevrilirken de 60'a bölünür. Şimdi 292'de 60 kaç defa? 4 defa. Yazdın 240. Geldin koydun. Burası 52. 4'ü aşağı aldın. 524'te 60. 9 defa olsa geçer 8 defa. Burası da ne oldu? 480 çıktı. Farkını aldın güzel insan. 4, 4. Bak yine saniye burası. O zaman sonuç olarak burası saniye. Sen saniyeyi 60'a böldüğün zaman dakikayı bulursun. Demek ki benim aradığım ifade şöyle bir şeymiş. Dikkat. 3 derece geldim yazdım. 48 dakika 44 saniye. Ne yaptım? Hemen tekrar özet geçiyorum. Elimdeki bir ifadeyi önce 3600'e böldüm. Kalan saniyedir. Saniyenin kaç dakika olduğunu bulmak için de bu sefer sırayla 60'a böldüm. Mantık hep bu şekilde. Geçtik örnek 7'mize. Şimdi buraya baktığım zaman bir ABC üçgenimiz var ve bu ABC üçgeninde BAC açısını bulacağız. Peki hemen bir üçgen çizelim. Geldim hemen şöyle çizdim arkadaşlar. Bu üçgeni çizdikten sonra şurayı bir birleştirelim. Şurası A, şurası B, şurası C. Benim elimde kim var? Bak ABC yani şurası var. Başka ACB burası var. Ben burayı bulacağım. Tamam mı? Peki nasıl bulurum? Bunların ikisini toplarım. 180'den çıkartırım. Gelin önce ilk başta şunları bir toplayalım. 67, 34, 12. Tamam. Geldim buraya 49. Sonra 0, 7, sonra da 38. Şimdi toplarsak arkadaşlar 38 ile 12'nin toplamı ne yaptı? 50 saniye. Bu tamam. 34 ile 07'nin toplamı da 41 dakika. Bu da tamam. 67 ile 49'un toplamı da 116 derece. Bu tamam. Şimdi biraz önce 90'ı parçalamıştım ya. Şimdi 180'i parçalayacağım. İyi izle. Hem de tekrar olacak. Bunun bir tanesini aldım. Ama yan tarafa 60 dakika olarak koydum. Bu sefer 179'u yazdım. 60'ın bir tanesini aldım arkadaşlar. Yan tarafa 60 saniye olarak koydum. Bak buradaki 60'ın bir tanesini aldın. Yan tarafa saniye olarak ekledin. Şimdi ben burada ne yapacağım işte? 116 derece 41 dakika 50 saniyeyi çıkaracağım. Çıkaralım. 60'tan 50 çıktı, ne kaldı? Tabii ki 10. Geldik yazdık. 59'dan 41 çıktı. 18, bunu da yazdık. Ve 179'dan 116 da çıkarsa 63 gelir. Olay bu şekilde. 63 derece 18 dakika 10 saniye çıkar güzel insanlar. Geçtik örnek tabii ki 8'imize. Burada tabii soru zor. Bak, soru zor. Çünkü şu B bölü 3'ü bulmakta gerçekten zorlanacaksınız ama detaylı anlatacağım. Şimdi önce bu açının iki katını alacağız. Bu basit. 2 ile 37'yi çarptın 74 yaptı. Bu dursun. 2 ile 45'i çarptın 90, bu da dursun. 2 ile 8'i çarptın 16. Ama hocam siz bize öğrettiniz 74 olamaz. İşte bunun 60'ını aldım. Burada 14 oldu ya. Burası bu sefer 1 olarak yan tarafa ekledim. Onun 60'ı yan tarafa 1 olarak geçiyor. Burası da 16. Tamam. Şimdi bunun 14'ünü yine yazdım. Bunun 60'ını aldım. Burada 31 kaldı. Yan tarafa 1 ekledin, 17 oldu. Demek ki şuranın cevabı 17 derece 31 dakika 14 saniye. Burası böyle. Şimdi canlarım Geldiğimde buradaki B bölü 3'ü bulmakta zorlanacağım. Bak B bölü 3'ü. Nasıl bulacağım? 11 3'e bölünmüyor. 11 3'e bölünmüyor ya. 11'den önce kim bölünüyor? 9. Ben buraya şöyle yazdım. 9 derece. Bunun ikisini yana 120 olarak ekleyeceğim. Bak bunun ikisi yan tarafa 120 olarak geçer. Biri 60 olarak geçiyordu. İkisi 120 olarak geçiyor. O zaman şu an burası 143 oldu. Tamam. Burası da 48 oldu. Şimdi hocam 143. 143 3'e bölünmüyor ki. Evet bölünmüyor. Bu sefer ne yapacaksın? Sen burada 3'e bölünen sayıyı arayacaksın. Kim o tabii ki? 141. Bak 141 ne yapar? 3'e bölünür. Ben bunu aldım güzel insan. Bunun elinde kaç geldi bu sefer? Yine 2 arttı. Bu 2 yan tarafa 2 olarak geçmez. 120 olarak geçer. Burası da ne olacak? 168 gelecek. Şimdi gelin bunu 3'e bölelim. Hemen tabii ki böleceğiz güzel insanlar. 3'e böldüğümüzde ne oldu burası? 3 derece. 141 3'e bölünse kaç defa var? 14'te 3, 4 defa 12, 21. Şurası bu sefer 47 yaptı. Hemen geldim onu da yazdım. 168'i geldik 3'e böldük. Kaç defa güzel insanlar? 5 defa. 15, 18, 6. Şurası da 56 oldu. Tamam, bunu da buldum, bunu da buldum. Şimdi bunları ne yapacağım? Alt alta tabii ki toplayacağız. 17, 31, 14'ü ile kimi? 3'ü, sonra 47'yi, sonra da 56'yı alt alta topladım. Toplarsam 56, 14 daha kaç yaptı? Yine 70 yaptı. Fazla geldi. Gelmese zaten şaşırırız. 47, 31 daha kaç yaptı? Burası da 78 yaptı. Burası da 20 oldu. Şimdi güzel insan mecbur 60'ını aldım yan tarafa koydum. Burası bu sefer ne oldu? 79. 79'dan 60 çıkarttım. Burası 19 oldu. Buraya da geldik. Birimizi yazdık. 21 derece 19 dakika 10 saniyede cevap geldi. Olay bundan ibaret. Bence buradaki en zor yer tabii ki şurasıydı güzel insanlar. Burayı tekrar etmek istiyorum. Burada 3'e bölmek istiyorum. 11 3'e bölünmez. Ondan önceki sayı kim? 9. Burada ne geldi? 2 arttı. O 2 yan tarafa 120 olarak geçti. Ondan sonra 141 3'e bölünüyor. Onu aldım. 143 olduğu için 2 arttı ya. O 2'yi yan tarafa 120 olarak ekledim. Olay bu şekilde. Geldik örnek 9'umuza. Bu açının bütünlerinin ölçüsünü bulunuz. Bir açının bütünleri 180'den çıkarılarak bulunur. O zaman 180 dereceyi yine ne yaptım? Efsane yazım. 179 derece. Sonra şurası canlarım ne oldu? Tabii ki 59 dakika 60 saniye olarak geldi. Ben bundan 112 derece 25 dakika 32 saniyeyi çıkaracağım. Çıkartırsam 60'tan 32 çıktı, 28 geldi. Bunu yazdım.
59'dan 25 çıktı. 34 geldi. 179'dan 112 de çıkarsa 67 gelecek. Cevap 67 derece 34 dakika 28 saniye. Bütünleri bulmak için 180'den çıkartırız. 180 dereceyi şu şekilde yazmayı bileceksiniz. Ne yaptım? Hemen şöyle yaptım aslında. 179 derece yan tarafa artı 1 dereceyi 60 dakika olarak yazdım. 60'ın birini aldım oradan 59 olarak bıraktım. O bir yan tarafa tabii ki 60 saniye olarak geçti. Geldik son sorumuza. Yer ekseniyle ekvator düzlemi birbirine dik iken yörünge düzlemi ile yer ekseni arasında 66 derece 33 dakikalık açı vardır. Buna göre yörünge düzlemi ile, bakın yörünge düzlemi burası şöyle ve ekvator düzlemi şuradaki açının ölçüsünü istemiş. Tamam. Bak biraz önce ne demiş? Yer ekseni ile ekvator düzlemi birbirine dik. Şunlar birbirine 90 dereceymiş. Bizde şurası 66 derece 33 dakika verilmiş. Şurayı da istiyor. O zaman geldim hemen şuradaki açıya x dedim. Bununla bunun toplamı 90 olacakmış. Yani bu sefer de aslında tümlerini buluyorum. Geldim 90 derecenin ne olduğunu biliyorum. 89 derece tabii ki 60 dakika olduğunu biliyorum. Bundan 66 derece 33 dakikayı çıkarttığın zaman şurada 27 dakika gelir. Şurası ise güzel insanlar 23 derece gelir. Bakın şu an gerçekten trigonometrinin en anlatılması zor olan yerini anlattım. Yani şu kelimeler gerçekten çok karışık. Belki içinizde sıkılanlar olabilir ama ÖSYM buradan soru soruyor mu? Fazla soru sormuyor. Ama siz ne yapacaksınız güzel insanlar? Az çok soru bankalarında gördüğünüz için bileceksiniz. Amacımız oydu. Lütfen ama lütfen, sakın ama sakın pes etmek yok. Derslerin hepsini çok detaylı bir şekilde dinleyeceksiniz. İlerleyen kısımlarda gerçekten soru çeşitleri değiştikçe konular daha da güzelleşecek ve çok detaylı konu anlatımları olacak. Canlarım kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.